Dünyanın en büyük susuzluğunu Türkiye yaşayacak.
Hayır, biz iklim ve gıda krizini, iklim ve gıda krizinin
Evet.
En rahat atlatacak.
en önde gelen, en şanslı ülkesi olacakken
Erol Evgin bile söyledi.
Evet.
Olacakken
şimdi biz de göç etmek zorunda kalan, belki yani önümüzdeki on yıllardan söz ediyorum, bir ülke olacağız.
e,
Bir de biz çok fazla göç aldık. Bir de şaşırdığım bir şey var, onu da sormak istiyorum sana. Ee, ben e, Atina'ya gittim iki günlüğüne hafta sonunda. Atina'nın nüfusu azalmış. Yunanistan'ın nüfusu azalmış. Yunanistan'ın nüfusu on iki milyondu, on bir küsür bir şeye düşmüş.
Avrupa'ya mı gidiyorlar? Yani bu taraflara.
Hayır, herhalde üremiyorlar. Yani bir de
kırsalda yaşamaya başladılar insanlar gerçekten.
bir de
Hayır, nüfus düştü, düştü diyor.
Bu arada.
hayır, genel nüfus on iki milyonun altına iniyor, on bir bir şeye. Ee, ve şey de düşüyor, Atina'nın nüfusu da düşüyor. Eskiden kırsaldan Atina'ya gelenler de gelmiyor. Ee, adalardan, madalardan filan. <clears throat> Şimdi aslında aslında çok küçük bir yüz ölçümü.
Niye gelsin?
Aslında hep biz şey yaparız ya, biz bu Yunanistan'ı bir döveriz. Biz kaç milyonuz ulan falan filan var ya, ama o senin homojen bir milyonun yok ki. Senin kutuplaşmaların var. Kimseyi dövecek gibi durmuyorsun aslında. Yani biz birbirimizi dövüyoruz.
Biz birbirimizi dövüyoruz sürekli. Habire birbirimizi dövüyoruz.
Yani ama evet, orada mesela bu iklim krizine, gıda krizine, çünkü bunu büyük göçler olacak dünyada. Büyük e, sığınmacı göç hareketleri olacak. İnsanlar oradan oraya akacaklar.
Tabii tabii.
Milyarlarca kişi e, yer değiştirecek. Milyarlarca. Şimdi biz buna şanslı ülke olarak, coğrafi olarak şanslı ülke olarak girebilecekken Yunanistan'dan daha şanssız olarak giriyoruz.
Bak köyler boşalıyor. on üç milyon arkadaşlar, Türkiye'de on üç milyon mülteci yaşıyor. seksen beş milyon nüfusumuz var ama resmi rakamlara göre on üç milyon, belki yirmi. Biz doksan üç,
İstanbul'un nüfusu kaç abi? Bana sorarsan yirmi beş milyondan az değil.
yirmi beşten aşağı değil.
Değil, ben aynı fikirdeyim. yirmi
Bak bir, bir
Kesin.
beşten aşağı değil.
Öyle gözüküyor, evet.
futbol maçı oldu.
Kesin yirmi beş.
Faslılar çıktı ortaya.
Öyle gözüküyor.
Evet.
Tabii.
Faslılar ne ara geldi? Bu kadar Faslı ne ara ki Türkiye'ye geldi?
Evet.
Ne yapıyorlar Türkiye'de? Hmm. Neden? İşte yani neyse bu konulara girmeyelim ama on üç milyon göçmeni doyurmak zorundayız ayrıca. seksen beş milyon. Dolayısıyla biz ne yapıyoruz? Köylü olmadığı için dışarıdan ithal ediyoruz.
Biz sonra onlarla beraber başka yerlere göç edeceğiz diye korkuyorum ben.
İthal ettiğimiz gibi. Mesela biliyor musun sen? A, a, ata tohumunu satmak yasak.
Evet.
Hapis cezası var.
İhbar ederse birisi komşun hapis cezası var.
Evet. Göbekli Tepe diyorum ya. Göbekli Tepe'den tohum dediğimiz şey nedir biliyor musunuz? Bilgisayar çipi gibidir. Bilgisayar çipi. Hı hı. Bilgi ve zeka vardır. Kadim bilgi vardır içinde. Tabii. Havayı koklamıştır, suyu hı hı. koklamıştır. İşte yeraltı sularının debisini biliyordur. Küresel iklim değişikliklerine yani on binlerce yıldır adapte olarak kendini geliştiriyordur. Köylü ne yapar? Mısırı eker, seneye en iyisini alır kenara saklar değil mi? Bu yasak.
Tohumu satamazsın. Satışı yasak. Neden? Sertifikalı tohum olacak. Niye sertifikalı olsun? Yani küresel beş tane şirket var Türkiye'de. İstediği gibi top koşturuyor. Ya ben mecbur muyum Avrupa Birliği'nden Amerikan şirketlerinin ürettiği tohumları kullanmaya? Yine bana söylüyorlar. Yalan söylüyorsun. Yalan, yerli tohum Türkiye'de var ve üretiliyor. Var. sekiz yüz doksan üç tane firma var Türkiye'de. Tohum üretiyor. beş tanesi yabancı. Gel gör ki piyasanın hakimi olan bu beş tane
Beş tane.
Evet.
yüzde doksan piyasaya hakimler. Evet. Neden? Bilim, teknoloji, eğitime yatırım yapıyor İsviçre. Fransa, Almanya her sene tohumları. Sonra da Türkiye'de diyorlar ki al kardeşim benim bilim insanlarım geliştirdi. Senin toprağına göre, aha Karadeniz'e göre tohum bu. Aha Güneydoğu Anadolu'ya göre de tohum bu. Aha İç Anadolu'ya göre de tohum bu. Çünkü İç Anadolu'da çoraklık başladı. Bayağı bildiğiniz kuraklık var, obruklar var.
Evet.
Su yok. Evet. Yeraltı sularını seksen metreden çıkarıyorlardı iki sene evvele kadar. Dün konuştum, üç yüz altmış metreye kadar giriyorlar ve yeraltı suyu yok. Çekiliyor yeraltı suları. Neden biliyor musunuz? Biraz önce bahsettiğim bu küresel şirketleri tohumla birlikte dayatıyor sana şeye. Aa hastalık çıktı, ilacı. Onu da alacaksın. Aa verim yok mu? Aa sana çok güzel biz gübre geliştirdik. Bunu da al. Gübreyi at, at, at. Vahşi sulama yap. İlacı at, at, at. Yeraltı sularına kaldı. Kaydı mı bunlar? Evet. Bu ilaç yeraltı sularında tuzlanmaya sebep oldu mu? Buharlaşma arttı mı?
Tabii.
Bomboş topraklarımızın altı. Okan, o kadar gıda, iklim krizi ve kuraklık konuşacağız ki. Bakın iki sene sonra yiyecek gıda bulamayacağız. Ve fiyatlar uçacak. Merkez Bankası bas bas bağırdı. Dünyanın bütün ülkelerinde gıda fiyatları düşerken Türkiye'de yükseliyor. Neden? Üretici yok. Ya yalvarıyorum, diyorum ki almayın diyorum pazardan. Gidip de süpermarketten almayın. Pazarın ürününü almayın. Üreticiyi bulun ya. Halime teyzeyi bulun. Kadir abiyi bulun yani. Bu ata tohumuyla üreten bir yerlerde küçük bir adamlar var. Bir yerlerde küçük teyzeler var. Tezgahların arasında, pazarlarda. Ata tohumuyla mesela e, işte nohutu ve ulaşılabiliyor.
Üstelik sosyal medyadan da ulaşılabiliyor bu insanlara. Ben birçok birçok şey yapıyorum öyle.
Destekleyin ya.
E,
Yani tüketim alışkanlığımızı değil. Küçük çiftçi.
organik olarak alıyorum mesela.
Birleşmiş Milletler iki bin on beşte bir karar aldı. Dedi ki aile çiftçiliği yılı ilan ediyorum. Bütün dünyada çok büyük ilgi görünce iki bin on altıyı da yaptı, iki bin on yediyi de yaptı. Ya beş sene boyunca aile çiftçiliği anlattım. Bu kadar mı ta, inşaat sektörüne giden ödeneklerden onda biri. Bak anayasada anayasal hakkımızdır bizim. Milli gelirimizin yüzde birinin tarıma ayrılması lazım. Yüzde sıfır nokta bir ya. İnatla ve ısrarla tarıma destek vermiyoruz. Zaten verdiğimiz desteği de mazot dünyanın en pahalı mazot olduğu için vergiden oradan alıyoruz. Yani gerçekten küçük üreticiyi destekleyerek Türkiye'yi gıdayla, çünkü kanser oluyoruz ya, hasta oluyoruz, yediğimiz içtiğimiz, bak kara kılçık buğdayı diye bir şey var. Allah razı olsun o Tunç Soyer'den, ee, İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı. Kara kılçık buğdayını bunlar çıkarttı. Eşi Neptün Soyer'le birlikte. Kara kılçık buğdayı Anadolu'da unutulmuştu. Özelliği nedir? Bağırsak florasını sağlam tutar. Kanser olmazsın.
Sen görüşüyor musun Tunç Bey'le?
He?
Ben e, bir süre oldu senden çok bahsettik. Baş başa. Çok bahsettik senden. Yani sen çok lazım bir insansın abi memlekete.
Yani benim e, gazeteci olarak benim benim bir derdim var yani. Ben bir misyon üstlendim.
Abi de işte zaten bize bir derdi olan insan lazım canım. Evet. Yani hakikaten öbür kanser oluyorsun. Yani sadece fiyat miyat ülke şu değil.
Şimdi gençlere gidiyorum, travma geçirdim. O kitapta anlattım. Ne travması ya? Hangi travmaya geçirdiniz? Ya bizim evimizi onuncu on yaşındaydım. Babam e, milletvekiliydi. E, belediye başkanıydı. Sonra Nevşehir'den milletvekili oldu. Orta Anadolu'dan ilk defa sol bir partiden milletvekili. on yaşında, dokuz yaşında biz evimize giren askerlerle, polislerle uğraşırdık. Babamın hukuk kitaplarını alıp komünist propagandası yapıyor bunlar diye adama tutuklama kararı çıkarlardı. Babam da bize derdi ki ben kötü bir insan değilim. Yani de, anlatmaya çalışırdık.
Anlatmaya çalışıyor biraz.
dokuz on yaşında öğrenirdik ya.
Evet, evet.
Travma budur. Şu anda bizim bir travmamız yok.
Doğru.
Yani şimdiki gençler travmanın ne olduğunu bile bilmiyor. Biz buralardan geldik. Dolayısıyla özgürlük savaşçısıyım tabii ki.
Cem dur biraz dur.
Ay pardon, özür dilerim.
Ya bittik, perişan olduk ya.
Gel, gel, <laughs> gerçek travma başladı
Şimdi e,
Vallahi konuşmayacağım.
burada tabii.
Çok güzel söylediniz de hala hala iki hata adamlar.
hayır abi sen seni yani senden sonra konuşmaya imkan yok şimdi.